bin dokuz yüz bir yılında Doğu Türkistan'ın Kaçkar vilayetine bağlı Yenihisar kazasında dünyaya geldi. Öğrenimini Doğu Türkistan'da tamamladıktan sonra çeşitli memuriyet görevlerinde bulundu. bin dokuz yüz yirmi altı yılında Batı Türkistan'a geçerek burada milli mücadele taraftarları ile irtibata geçti. bin dokuz yüz otuz birde Hoca Niyaz tarafından başlatılan ayaklanma sırasında Doğu Türkistan'daki valilerin halka yaptıkları zulmü Çin hükümetine anlatarak bu durumun önlenmesini, aksi takdirde ayaklanmanın yayılacağını, Rusya'nın işgalinin söz konusu olacağını anlattı. Ayaklanma sırasında ve sonrasında milliyetçilik faaliyetlerini yürüttü. bin dokuz yüz otuz altı yılında Çin Meclisi üyeliğine de seçildi. Mücadelesini daha çok siyasi alanda yoğunlaştırmıştı. bin dokuz yüz kırk dörtte İli'de başlayan ayaklanma neticesi kurulan hükümete girmesini İlililer istemedi. Ancak üç yıl sonra Doğu Türkistan hükümetinin başkanlığı Türklere verildiğinde hükümetin genel sekreterliğine getirildi. Bir yıldan fazla kaldığı bu görev esnasında milliyetçi, anti-emperyalist ve anti-komünist politikalar sebebiyle Rusya'nın ve Çin'in tepkilerini üzerine çekti. bin dokuz yüz kırk dokuzda Çin'in Doğu Türkistan'ı işgali ile birlikte o günkü Hindistan'ın Keşmir eyaletine iltica etti. bin dokuz yüz elli dört yılında Türkiye'ye geçti. Türkiye'ye gelir gelmez İstanbul'da Doğu Türkistan Göçmenler Derneği'ni kurarak bundan sonraki faaliyetlerini Doğu Türkistan davasının dünya kamuoyuna anlatılmasında yoğunlaştırdı. Yabancı ülke yöneticileri nezdinde olduğu kadar Türkiye hükümetleri nezdinde de Doğu Türkistan davasının anlatılması için mücadele verdi. Parti liderleriyle görüştü. Başbakan ve cumhurbaşkanları ile görüştü. Bugünden itibaren Doğu Türkistan Türklerinin durumunu bütün dünyaya anlatmaya devam etti. Bütün ömrünü bu konuya vakfetti. İsa Yusuf Alptekin on yedi Aralık bin dokuz yüz doksan beş gecesi vefat etti.
Doğuyor bir güneş, doğarak coşuyor. Uygur Türkleri özgürlüğe koşuyor. Doğuyor bir güneş, doğarak coşuyor. Uygur Türkleri özgürlüğe koşuyor.